Gelmeyin üstüme benim. Uzun zamandır yoldaşıyım mutsuzluğun. Unutamadıklarım da var, unutmak için çabaladıklarım da. Adını koyamadığım pişmanlıklarım kol geziyor etrafımda. Hayatım çıkmaz yollara sürüklenirken dertler pusuda bekler beni. El çek benden diye yalvarıyorum kötü kaderime. Direniyorum, direniyorum ama kurtuluşum muamma. Hatalarım da var, haklı yanlarım da. Cezasını inim inim çekiyorum gülüşlerimin. Bir daha sevmemek için direniyorum. Yıkılmamak için direniyorum. Bir daha yanmamak için direniyorum. Unutmak için direniyorum her şeyi. Direniyorum, direniyorum. En çok da sana direniyorum. En çok da sana direniyorum. Sana.